Bir anda düşüverdim. Kendimi saldım tek amaçtan, zar zor kaçabildim. İnkar edilen her yalandan bir anda düşüverdim. Saf tuttum sevdalardan, unut bizi geçti. Vazgeçtim inanmaktan.
Yana döne gittim aleve yine, ellerimi batırdım, canım acımadı bile. Kalmak gitmekten daha zor bak, karşımdaki sahte suratına inat.
Ölüm desen gitti yirmi senem, yanılmasam tahminimden erken vurdu dertler. Gurur basar kaldırımda ben de sendelerken, delirmesem bari bir umudu beklemekten. Ya sabır, yazdım üç satır, sonunda geldiğim harabelerdeyim. Bana gülmediğin ama kader ne haldesin, ben anlamam, herkes yaşayacak misliyle ettiğini.
Bir anda düşüverdim. Kendimi saldım tek amaç.